Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Futbol iki bin yirmi altı oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar E-Futbol bugün maç atacağız. İşte takım göstereceğim. Yapabileceğiniz kondisyonları göstereceğim. Birkaç parça bir şeyler göstereceğim. Sadece tek atımlık bir oyun değil aslında. Bu e, uzun süreli bir oyun. Hatta bu bitmiyor daha doğrusu. Takımı kuruyorsun. Maçını atıyorsun. Rakiplere V S atıyorsun. Rakipleri yenmeye çalışıyorsun. Klasman diye bir şey var. Klasmanda mesela e, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, bire kadar oluşan bir e, süreç var. Rakipleri yendikçe puan kazanıyorsun. Puan kazandıkça klasman atlıyorsun. Her klasmanda daha güçlü, daha zorlayıcı rakiplerle karşılaşıyorsun. Ee, bu oyun çok güzel. Çok keyfi yerinde ama tavsiye vereyim, bunu sinir hastası olan biri bence oynamasın. Çünkü ben Mbappe yüz altılık santraforda bulunuyor. Yanında Musa Sow yüz bir. Hemen altlarında Mark Van Bommel yüz dört. Köşelerde Raul ve Muhammed Salah var. Defans orta sahada Kral e, ileri diyoruz arkadaşlar. Burada işte kondisyonlar, maç. İşte böyle bir kadroyla başlamışım. Keşke görseydim bunu. Neyse en azından çok bir şey kaybetmedim. Sadece çünkü defans orada var. Hem de iki kişiler genelde. Böyle oynayacağız işte. Of, güzel geçti orayı. Mbappe süpersin canım benim. Bakın. Bir falso içeride. Olağanüstü pas, olağanüstü şut, olağanüstü gol. Evet evet sayın seyirciler, gördüğünüz üzere vurdu kaleci Gregor Kobel son saniyelerde. Güzel vurmadı gerçi ama yine de hakkına girmeyelim. Oynadı sonuçta. Mükemmelsin. Lewandowski, Lewandowski köşeye vurdu. Sert bir şut. Aşırı sertti. Mükemmel golünü atıyor Lewandowski. Ses de gelmiyor. Bir spiker vardı. Türkçe spiker yüklemiştim ne ben. Neden konuşmuyor bilmiyorum valla. Evet. Konde, Konde, Konde alırsın Konde. Hadi Konde. Bastır, helal olsun Konde. Ara pası ver. Gördünüz mü oğlum? Çalım dedim böyle olur ha. Pazara gönderdim. Rodrigo. Lewandowski uzaklardan bir şut. Lewandowski biraz da böyle iteleseydi doksana. Lan. Lan. Gol. Gol değil. <laughs> Ha vallahi gol. <laughs> Orada sen hafiften içeri vuracaksın. Yavaş da vurun orada. Orada sen sert vursanız hem gücünüze yazık hem de kendi. Evet, maç beceri üç sıfır. Devam eden maçta güzel skor ilerliyor, devam. Sert bir ara yetişemedi. Arbial, Goca, Loans Cortez, Hujan yetişemedi. Konda son dakika. Konda uzaklaştırdı. Bırakma dostum. Hadi ama. Hata olacak. Az kalmış hata oluyordu. Arkadaşlar bu oyun hakkında birkaç sorunuz, bilgi isterseniz söyleyebilirim. O konuda hiç sıkıntı yok. Gelsin, tamam mı? Öne geldiği zaman böyle bir U dönüşü pazara gönderdik ya. Bir kez daha. Bırakma dostum ya. Oğlum önündeki. Zorla konuda. Korpas korpas korpas. Kör pas. Evet. <laughs> Oo, buradan böyle bir tane vuracağım ama. O köşeye vurmadım arkadaşlar. Tam karşı küçük köşeye vuracaksın. Hemen P F kategorisinde maçımızı atıyoruz. Bu gelmiş bana diyor bin beş yüz. Üzülüyorum ha. Cannavaro kötü hata yaptı arkadaşlar. Oynamıyor galiba. E, oynamıyorsa ben de böyle güzel bir gol atarım ha. Belki bu arada top. Adam zorlasana lan. Lan it. Oo. Dedim gol. La Rashford ne yapıyor ya? Bak görmediniz az önce o Mbappe pozisyonu ya. Adam geçmesin diye öyle bir omuz vurdu, Mbappe direkt yere serildi ya. Vur sen de ya. Veriyorum. Bak Musa yetiş. Bir, bir sıkıntı olacak bak. Vallahi olmadı, helal olsun. Yüzlük doksan dokuzluk bir fo şeyi var. Dur bari Muhammed Salah'la buraya geçecek abi. Hiç yoktan bir yetmişte bir kıvan kapatak. Sonuç diyeyim lan. Ah! Bitti oyun, bitti. Uf. Budur ya. Ben bu adama bu yüzden diyorum abi. Adamda kafa var. Gitsin oraya abi. Muhammed'le atarım dedim. Beraberlik golünü attılar valla.
Hadi hata geç. Hadi hadi dostum. Hadi yapma bunu hadi. Pozisyon heh. Hadi sana Allah'ına kurban de. Aynı pozisyon gelmedi. Kardeşim kalenin dibinde attı yani. Guardiola mıdır bu he? Daha iyi vuran yok mu? Guardiola atar mı ki böyle ya? Bir de zor bir pozisyonda gelmiş. Değil abi. Biraz da dışlayacaktım o topu. Bir şey kaybetmiyorsunuz. Video atarım, çekerim videoyu. Of, o neydi lan? O böyle, o böyle. Niye gitmedin amcaoğlu? Uy, böyle bir şey yok. Seken top, top kalede. İşte seken topu bekledim. Bekleyince fake attı Tolit. Ben hem övüyorum hem sövüyorum ya. Ben gol olacaktı. Hiç yoktan <laughs> penaltı oldu. Arkadaşlar şansımızı deniyoruz. Deniyoruz. Yapacak bir şey. <sighs> Güzel güzel. İdare eder eder. Lan vurun lan. Vurun oğlum. Ben bu ileride olduğumu denemem lazım. Kastığı için ben süre oynayacağım. Bir gol yedim mi oyun biter. Tişörtlü it oğlu it nerede o hakem adlı şaheser? Ya Rabbi ya star. Hadi Muhammed kendini göster. Muhammed niye geri geliyorsun Muhammed? Tamam da düşündüğün gibi. Yetiş bir de internet çekmiyor ya. Kafa atmak istiyorum. Şimdi gol yesem var ya. Bak bak izle şimdi bak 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 bak. Bak ne oluyor bak, bak kanser etti beni ya. Ah durdu şimdi bak gole bak gole bak gole bak. Hadi geç geç geç. Hadi sen geç.
Arkadaşlar bu bölüm için çok özür dilerim ya. <laughs> Sinan çok hızlı, kusura bakmayın. Arkadaşlar bu bölüm bence burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Abone olup video beğendiniz değil. Unutmayın ha. Hadi görüşürüz.